Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Madame ,coca yuvarlak örgü tepsi, yüz seksen yedi lira. Kulplu, Paşabahçe iki adet masaüstü soslu sirkelik, iki yüz on beş lira. Taç, yedi parça döküm tencere seti, üç bin iki yüz lira. dokuzlu, masaüstü mıknatıslı, paslanmaz çelik baharatlık takımı, altı yüz elli lira. Bayan bölmeli düz, renkli çapraz çanta, iki yüz yetmiş üç lira. on iki adet, cam gıda saklama kabı, dört yüz seksen altı lira. Bayan, kalın tabanlı yüksek topuklu ayakkabı, iki yüz seksen altı lira. Dörtlü, bambu kesme tahtası seti, üç yüz yirmi lira. on iki parça çiçekli seramik kahve fincan takımı, yedi yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Lüks, yüksek kapaklı meyve tabak, dört yüz elli dokuz lira. Ham, kubbe çok başlı metal şekerlik standı, altı yüz doksan dokuz lira. Karaca, porselen yirmi dört parça altı kişilik, kare yemek takımı, üç bin beş yüz yirmi dört lira. Verona, Premium yirmi dört parça altı kişilik, porselen yemek takımı, iki bin yüz doksan dokuz lira. Bayan, termal içlik üst uzun, kollu tişört atlet tayt tanesi, yüz altmış iki lira. iki adet, ultra yumuşak, mikrofiber banyo havlu seti, iki yüz elli iki lira. Alüminyum, mutfak tencere seti, bin dört yüz yirmi bir lira. üç parça, çarşaf takımı, üç yüz beş lira. Kadın tot çantası, üç yüz doksan sekiz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Güral, porselen yirmi dört parça altı kişilik, yemek takımı, iki bin beş yüz lira. üç katlı, plastik mutfak, organizer rafı, beş yüz elli lira. iki çekmeceli, ofis depolama dolabı, beş yüz otuz beş lira. bir adet, paslanmaz pompalı, plastik sabunluk, doksan bir lira. üç parça, çiçek desenli yorgan kılıfı seti, üç yüz yirmi sekiz lira. on iki parça cam çay fincan seti, üç yüz on beş lira. Ahşap, startlı onlu kapaklı, kaşıklı baharatlık takımı, üç yüz seksen lira. Bayan, rahat kolsuz midi bodycon elbise, yüz altmış üç lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. yedi parça, paslanma çelik tencere seti, bin seksen lira. Lüks, yumuşak polar battaniye, dört yüz lira. Metal, ekmek kalıbı toplamı, yüz kırk beş lira. bir adet, geyik dekoratif duvar saati, üç yüz otuz beş lira.
üç adet, emaye çorba tenceresi, sekiz yüz otuz iki lira. Tunes, baskılı büyük ve orta boy oyuncak çamaşır sepeti, iki yüz elli lira. Çift kişilik nevresim takımı, dört yüz doksan lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yazlık, yorgan takımı, üç yüz lira. üç yüz altmış derece dönebilen sırt desteği, masa sandalyesi tanesi, dört yüz on beş lira. Duvara monte edilebilir sabun rafı, kırk beş lira. Car, altı kişilik otuz bir parça yeşil beyaz, desenli kahvaltı takımı, bin sekiz yüz altmış lira. Çok amaçlı emaye fırın tepsi otuz altı santim boyutunda, iki yüz seksen lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz lira. otuz sekiz litre, kapasiteli kapaklı plastik, kırlı çamaşır sepeti, iki yüz kırk beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on ikili, silikon dikdörtgen saklama kabı, iki yüz on lira. Altılı, cam dondurmalık ve tatlı sunum kase seti, iki yüz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Çift taraflı uzayabilen, ayarlanabilir kaşıklık, yüz yirmi beş lira. Erkek, dokuma rahat kaymaz, rahat tabanlı spor ayakkabı, yüz yetmiş lira. Banyo, depolama rafı dolap ünitesi, iki yüz elli lira. üç adet, büyük boy saksı, iki yüz on beş lira. altı adet, porselen doğal taş çorba kasesi, dört yüz altmış lira. Altılı, İstanbul forumlu porselen kase, üç yüz doksan dokuz lira. Kütahya, porselen on sekiz parça altı kişilik ikram seti, iki bin seksen lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. on çift, papatya desenli ayak bileği çorap, yüz altmış lira. Karaca, Home mikrofiber soft çift kişilik yorgan, beş yüz lira. yirmi sekiz santim boyutunda yanmaz yapışmaz döküm, titanyum kaplama tava, dört yüz elli lira. P, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin dört yüz doksan lira. Altılı, ayda sunum tabaklı kahve fincanı, dört yüz doksan lira. dört boy, kapaklı yuvarlak saklama kabı seti, iki yüz doksan lira. Korkmaz, çaydanlık takımı, yedi yüz doksan lira. Kapitone, dört mevsim yorgan, dört yüz on beş lira. iki parça, gül desenli şekerlik lokumluk seti, iki yüz otuz beş lira. Çiçek desenli masa runleri, seksen bir lira. Karaca, Hatır Plus kahve makinesi üç yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira. iki adet, yumuşak ve emici ekose desenli, banyo havlu seti, iki yüz otuz iki lira. Yumuşak, emici ve kadife mutfak bezi toplamı, yetmiş lira.
dört adet, dantelli iç giyim kadın külot, yüz altmış lira. Dörtlü, dantelli banyo havlu çeyiz seti tanesi, yüz doksan iki lira. Çift, kişilik çiçek baskılı nevresim takımı, üç yüz on lira. Granit, döküm tencere iki litre kapasiteli, dört yüz elli lira. Çarşaflı, lastikli çift taraflı çift kişilik nevresim takımı, üç yüz kırk dokuz lira. on iki parça altı kişilik porselen kahve fincan takımı dört yüz on lira. yirmi dört parça, bono porselen yemek takımı, bin doksan lira. Taç, yedi parça granit tencere seti, bin iki yüz otuz dokuz lira. Beyaz, gold fileli on sekiz parça yemek takımı, bin doksan lira. Şafır, on altı parça yemek takımı, altı yüz doksan lira. Modern, yatak odası halısı seksen çarpı yüz yirmi santim boyutunda, iki yüz kırk iki lira. Karaca, karbon çelik kek kalıbı yirmi altı santim boyutunda, iki yüz elli lira. Granit kek tavası, iki yüz elli lira. Seramik, çiğdem model altılı çay tabağı, yüz otuz beş lira. Dantel, desenli el yapımı seramik kahve fincanı, iki yüz lira. Altılı, mika meşrubat bardak seti, doksan lira. Üçlü tava seti on sekiz, yirmi iki, yirmi altı santim boyutlarında, yüz seksen beş lira. on iki parça, altı kişilik tombul kahve fincan seti, iki yüz doksan dokuz lira. Örgü ve tığ işi için yumuşak ve dayanıklı iplik tanesi, kırk beş lira. on adet saklama kabı seti, yüz doksan dokuz lira. dokuz parça, yanmaz yapışmaz tencere seti, bin dört yüz doksan dokuz lira. Borosilikat altı parça çay seti, iki yüz on beş lira. Dörtlü, kapaklı kare tepsili çerezlik, iki yüz doksan beş lira. Çiçek, nakışlı on ikili el ve yüz havlu seti, yüz otuz lira. altı parça, cam çerezlik sunum kasesi, yüz beş lira. Altılı cam kapaklı tencere seti, altı yüz seksen iki lira. Kapaklı, yuvarlak saklama kabı seti, yüz elli lira. Büyük, boy salata servis sunum kasesi, üç yüz elli lira. Altılı, silikon yumurta haşlama pişirme kabı, doksan dokuz lira. üç parça, granit tencere tava seti, dört yüz doksan lira. Çay, kahve fincan seti, iki yüz on lira. Kadın bez ayakkabısı, iki yüz on lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.